Zombie Apocalypse.
Selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma yeniden. Şimdi sizlerle Sahil Güvenliğin sekizinci bölümünü oynayacağız. Bölüm sekiz. Sinsi Sörfçü, Gizli Ajan. Bu bölümde Alek'in kirli çamaşırlarını ortaya dökmeye başlayacağız. Daha doğrusu ortaya dökmek için kanıtları toplamaya başlayacağız desem daha doğru olur. Bölüm sekiz. Daha yakın olmak. Kim fırtınadan Alek'e ve Alek'ten fırtınaya bir bakış attı. Plaj hakkı için sörf yarışmaları. Eğer durum çok havalı ise kendini daha iyi, taraf, iyi taraftan göstermenin zamanı geldi. Köpek balıklarının tarafında yarışmak istiyorum diyorsun ama ben şu saçını değiştirmek istiyorum. Siyah da çok yakışıyor sana ama ben bu saça çok bayıldım. Hayır. Neden olmasın, sizinkilerden biri değil mi? Güzel soru. Ben köpek balıklarından biriyim. Kendi başımayım. Sessiz kalmak daha iyidir. Sessiz kalmak daha iyidir diyorum. Eğer bizden biri olsaydı daha çok karşı olurdum. Daha yeni ilk dalgasını yakaladı. Dikkat puanı. Yine yapamayacağımı söylüyorlar. Ne kadar sıkıcı. Kim çok hırslı bir kız. Bu özelliğini çok beğeniyorum onun. Tamam. Fırtınanın yanında bu sorunu çözmeye gerek yok. Bu Alek'in otoritesini zayıflatabilir. Daha iyi bekleyeceğim ve onunla yalnız konuşacağım. Akıllı kız. Bir kenara çekildi ve taburelerden birini işgal etti. Kim fırtınayı ve Alek'i yakından izledi. Aralarında çok fazla düşmanlık hissetmiyorum şey, Alek'in sinirlenmesi dışında. Yaklaşık on dakika sonra Alek başını salladı ve fırtınadan uzaklaştı. Fırtına çılgınca ıslık çaldı. Mürekkep balıklarını çağırdı ve gitti. Sahilde sadece köpek balıkları kaldı. Alek yorgun bir şekilde eli ile yüzünden geçirdi. Ve bir yerlere gitti. Kylie peşinden gitmeye çalıştı ama Johnny onu durdurdu. Demek Alek yalnız olacak. Sosyal sözleşmelerin henüz benim için geçerli olmadığını düşünüyorum. Kim dövülmüş sörfçülere değerlendirici bir bakış attı ve onlardan biri beni durduramaz. Kız güvenle Alek'in peşinden gitti.
Taşlara ulaştı. Aslında şurada ee, Alec'le bir romantik sahne yaşanabilir. Ama tabii ki bu Jake'le olan ilişkiyi sarsar arkadaşlar, haberiniz olsun. Taşlara ulaştı. Bir tanesinin arkasına geçti ve gözden kayboldu. Bir dakika sonra sörfçülerin gözünden gizlenmiş ama kızlardan gizlenmeyen yakındaki bir taş üzerinde göründü. Demek orada bir geçit var. Kız ustalıkla bir taşa tırmandı. Alec sıkışık yumruklarıyla ve gergin bir suratla döndü. Şey, sensin. O rahatladı ve tekrar okyanusa döndü. Kim yanında çömeldi. Ben geldim bir ricada bulunmak için, ne hakkında anlaştığınızı öğrenmek için, bir ricada bulunmak için. Dur tahmin edeyim, hala yarışmak istediğini düşünüyorsun. Evet, öyle düşünüyorum. Yardımcı olabilirim. Ne? Benim adamlarımdan daha iyi sörf yaptığını mı düşünüyorsun? Genellikle daha kötü. Ancak bu çatışmadan sonra söylesene kaç tanesi acı çekmedi? Alex sinirlendi ve acı verici bir şekilde buruştu. Ve sen de çiçek açmıyorsun. <laughs> Ayık durumu değerlendirmek başarının anahtarıdır. Ve şimdi köpek balıklarının kazanma şansı çok az olduğunu söyleyebilirim. Kendimi tehlikeye atmayacağım. Her gün antrenman yapacağım. Bundan sonra ilerlememi kendin bile değerlendirebilirsin. Ama benim adaylığımı göz, görmezden gelme. Bu aptalca. Beni tamamen ikna ettiğini söyleyemem. Bana yeteneklerinin yeterli olduğunu gösterse, gösterene kadar listede olmayacaksın. En azından bu da bir şeydir. Adil, göreceksin. Bana güvenebilirsin. E, bende bu seçenek çıkmadı çünkü cesaret yolundan gidersek Alec'le bir ilişki mümkün arkadaşlar. Ve bundan önceki yine dikkatte de mümkün olabilir belki ama ben hani Ali, Alec'i romantize etme seçeneklerini seçmedim. Bir, bir iki tane öyle bir seçenekler vardı. Onlardan diğerlerini seçmiştim, o yüzden çıkmadı. Kim daireye çok yorgun bir şekilde girdi. Evdesin, yaşasın. Piknik nasıldı? Yani özel bir şey yok, bildiğim piknik. İki sörfçü çetesi arasındaki büyük kavgayı saymazsak. Mangal yedik. Yüzdük. Niye Remi'yi gördüğünü söylemiyorsun? Çok memnun görünmüyorsun. Sadece yorgunum. Kim her şeyi kendine saklayan bir kız ya. Yani Shelly'nin hiç arkadaşı gibi değil. Düşünsenize iki kız arkadaş olsalardı. Bir de kimi gördüm biliyor musun? İşte senin geçen gün eve getirdiğin çocuk Remi'yi falan diye söylerdi bence. Önümüzdeki birkaç gün Kim kuledeki görevlere ve görev sonrası eğitimlere adadı. Bir sonraki başarılı olmayan yaklaşımdan sonra kız kumun üzerine yorgun bir şekilde oturdu. Birisi onun omzuna yaslandı. Ben senin öğretmenin olmaya geldim. Kayla, tam zamanında biraz yardıma ihtiyacım var. Yarışmalar için sörfümü geliştirmeye çalışıyorum. Ve görüyorum ki bu pek işe yaramıyor. Şey, yarışmalar hakkında ne düşünüyorsun? Yarışmanın kuralları nedir? Yarışmanın kuralları nedir? Kayla omuz silkti. Karmaşık bir şey yok. Sörfçüye birkaç dalga yakalamak için yarım saat verilir. Hakimler performansı değerlendirir. En iyi iki dalga sayılır.
Gerçekten basit. Tam olarak ne değerlendiriliyor? Dalganın zorluk derecesi, hangi manevraları ve hangi sırayla yapıldığı ve sonunda nasıl göründüğü, akış hız olduğu gibi çok önemlidir. Peki kim yargılayacak? Sanırım bizden biri, mürekkep balıklarından biri ve tarafsız biri olacak. Bu konuda Alec ve Fırtına kendi aralarında anlaşmalı. Tıpkı yarışma günü için, ancak bununla ilgili bir sorun olmayacak. Çünkü fırtına mevsimi yakında başlayacak. Bir fırtınada yarışmak çok iyi bir fikir gibi görünmüyor. Ama dalgalar altı metre kadar olacak. Wow. Ama şimdilik bunlar önemli değil. En iyi dalgayı seçmeyi öğrenmelisin. Gidelim, suda her şeyi göstereceğim. Başka bir dalga Kim'i süpürdü ve tahtasını devirdi. Kız çıktı ve soluklanmaya çalıştı. Ha? Kızma. Çok geç kürek, kürek çekmeye karar verdiğin için oldu. Dalga iyiydi ama sen uzattın. Plop. Oh. Evet, hala dengeyle çalışmalısın. Plop. <laughs> Bu kimin suya düşme sesi? Peki şimdi yanlış olan neydi? Dalganın zirvesinden çok uzakta yüzdün. Tahtayı yerleştirirken omzunun üzerinden bakmayı unutma. Uf. İş günleri izin gününü değiştirdi. Kim gardırobunu yeniledi? Oh, hemen açayım bakayım bunu şimdi. Bugün barda can kurtaranlarla buluşma var. Ryan en sevdiği bar hakkında çok hevesli konuştu. Çok mütevazi giyinmek istemiyorum. Kısa üst. Bu çok güzel ama bu ücretsiz olan. Parlak pelerin. Dantelli kombini. En pahalısı bu sanıyorum. Evet. Seçelim bakalım. Mükemmel görünüyorum. <laughs> Her zaman mükemmelsin. Basit küpeler, havalı küpeler, uzun küpeler, basit küpeler. Tamam. Uzun küpeler de en pahalısı olduğunu düşünüyorum. Bir şey söylemeyecek misin Kim? Hemen şunu kapayım bakayım. Burada galiba küpeler yan saçın üstünde duruyor. Çok komik. Ryan bu yerde çok ısrar etti. Böylece yenik düşmek daha kolaydı. Kız içeri girdi. Bar hoş alacakaranlık ile ve boğuk seslerle karşıladı. Kim etrafına baktı ve pencerenin yanındaki masada tanıdık figürleri fark etti. Selam. Selam kuş, seni bekliyorduk. Zoe davetkar bir şekilde yanındaki kanepeye elini uzattı ve stratejik olarak Caleb'i uzaklaştırdı. Baygın bakışlar karşısında durmak istemiyorum. Teşekkürler Zoe, orada oturmayı tercih ederim. Yumuşak koltuklardan hoşlanmıyorum. Hmm, seni memnun edemezsin. Seni memnun etmek çok zor demek istedi. Onun sorunu bu zaten. Bir şey sipariş ettiniz mi? Hayır, herkesin toplanmasını bekliyorduk. Herkesin mi? Kız etrafına baktı. Jake de geldi mi?
Hayır ama söz verdi. Gecikeceğini söyledi. Hmm. O zaman bir sipariş verelim mi? Ryan, buraya sen ne tavsiye ettin? Sen tavsiye ettin. Ne önerir, önerirsin? Ee, bugün hava sıcak olduğu için long drink tavsiye ederim. İyi bir modern klasik var. Yani seç. Cuba Libre, Mojito veya Pina Colada. Yanılmayacaksın. Pina Colada'yı seçelim. Hindistan cevizi. Pina Colada bin dokuz yüz yetmiş sekizde Porto Rico'nun resmi içeceği oldu. Oh, Ananas Kulübü'ne gittin mi? Orada iyi bir show programı olduğunu duydum. Böyle yerlere giden bir kıza benzemiyorsun. Ben de oraya gitmedim. Hey, Zoe çok tatlı. Konuşma bir türlü sarmadı. Ryan barda kızlara baktı. Chloe Ryan'a, Ryan'ın yüzünde bir kızgınlık ifadesiyle baktı. Caleb ve Zoe bakış alışverişinde bulundular ancak yine de aynı anda birbirlerine bakmadılar. Jake hala gelmedi. Ne kadar sıkıcı, bir şeyler yapmak gerek. Yine de Caleb ve Zoe'ye yardım edecektim. Bu durumda ne uygun olabilir? Herhangi bir oyun? Hadi gerçek veya iş oynayalım. Doğruluk mu cesaretlik mi? <laughs> Aslında demek istemişler. Fi, tam bir çocuk oyunu. Ama ben seviyorum, eğlenceli olabilir. Eğer öyle diyorsan, ama yine de bana sıkıcı geliyor. Bu bir çocuk oyunu. Öyleyse yetişkin versiyonuna geçelim ve oyuncu bir soruyu cevaplamayı reddetme veya başka bir şey yapma hakkına sahip olsun. O zaman ne anlamı var? Katılıyorum, bu adil. Tamam, o zaman ben de varım. İlk çift Ryan ve Caleb'ti. Gerçek mi yoksa eylem mi? Hmm, gerçek. Kaç kişi seni çıplak gördü? Of, bir zamanlar Japonya'da ailemle birlikteydim ve halka açık bir banyoya gittik. Bu yüzden kesinlikle elliden az değil. Sırada ben varım. Ryan, gerçek mi iş mi? İş. Chloe kızardı, dudağını ısırdı, biraz öne eğildi. Öp beni. Ay bu Chloe. Üf, başladı. Ryan Chloe'nin yüzünü elleriyle sal- sardı ve alnını öptü. Ama bu hiç adil değil. Ryan omuz silkti ve bardağından yudumladı. Sırada ben varım Chloe. Gerçek mi iş mi? Artık oynamak istemiyorum. Hmm, üzgünüm. O zaman gidip şu kızla tanışacağım. Tehdide bak. Gerçek. Oh, ne kadar sorunları var. Daha önce yapmış olduğun ve şimdi suçlu hissettiğin bir şey var mı? Ha, tabii ki hayır. Chloe'nin sesi hafifçe titredi. Küçük yalancı, neyse. Şimdi ben kim? Gerçek mi iş mi? Hmm, gerçek diyeceğim. Eğer görünmez olsaydın önce ne yapardın? Aynaya yaklaşırdım. Neden? Bunun görünmez olup olmadığını kontrol etmeliyim. <laughs> Caleb'in sırası geldi. Belli ki gergin de. Umarım başarılı olur. Zoe, gerçek mi eylem mi? Gerçek. Zoe, benimle çıkar mısın? Ben... Hadi ama. Ben tamam. Caleb'in yüzünde bir neşe ve rahatlama karışımı belirdi. Sonra utanma geldi.
Birkaç round daha ve içki değişiminden sonra kurtarıcılar, kurtarıcılar dağılmaya karar verdi. Can kurtaranlar gitti ve Kim hesabı beklemek için kaldı. Herkes nerede? Jake'e bakın. Hay canına, üniformadan başka kıyafeti olmadığını sanıyordum. Gittiler, gelmeyeceğini sanıyordum. Jake saçlarını eliyle karıştırdı, yorgun bir şekilde nefes aldı ve yanına oturdu. İş yüzünden birçok şeyi kaçırıyorum. Ama uzun zamandır iyi bir ortamda bulunmadım ve zaman ayırmaya karar verdim. İyi bir şirket ben miyim? Viski sipariş etti. İkimiz de burada olduğumuza göre özür bekliyorum. Özür bekliyorum ne arkadaşlar? Yani Jake bu söylenir mi? Nasılsın? Bu soru kibarlıktan mı yoksa gerçekten merak ediyor musun? En çok neyi seviyorsan onu seç Jake. <laughs> Ha, o zaman benimle her şey yolunda. Besin zincirinin tepesindeki bir petrol kralıyım. Kocaman özel bir mülkte yaşıyorum. Günde on iki saat uyuyorum. Yani böyle olsa çok iyi olurdu demek istiyor. Kazadan sonra kız kardeşim tamamen rehabilite edildi. Annem sonunda hayatını yaşayabilir. Kıyamam. Bütün sorunlarım bir parmak dokunuşuyla çözülebilir. Sözleri çok acı geliyordu. Jake yavaşça avucunda bir bardak viskiyi sıkıp derinlik, derinliklere düşünceli bir bakış attı. Bazen düşünüyorum, peki ya bu gerçekten bir rüyaysa ve yakında uyanırsam? Barın arka plan melodisi durgun caza yol açtı. Can kurtaran müziği dinledi ve sanki bazı kararlar almış gibiydi. Seni dansa davet etmeme izin ver. Zevkle Jake. Israr ediyorsan. <laughs> Jake gülümsedi ve kıza elini uzattı. Açık alana çıktılar. Jake kızı belinden tuttu ve yavaşça dans pistine götürdü. Alanda kaydılar, şehir ışıkları yıldızlar yerine yüzlerinde parladı. Bu sevimli. En son dans ettiğim lisedeydi sanırım. Ve Jake bu konuda iyi, striptizcilere bunu öğrettiğini sanmıyordum. Daha önce balo sonra salon dansı yaptın mı? Evet. Melodi bitti, birbirlerinin karşısında dondular. Jake kızı kendine çekti ve dudaklarını dudaklarına dokundurdu. Öpücük çok nazik ve biraz da kararsızdı. Hmm. Kim ona yaklaştı ve öpücük daha iddialı oldu. Aniden Jake geri çekildi ve kıza çok ciddi baktı. Kim bakışını güvenle karşıladı. Bence konuşmalıyız ama bugün değil. Katılıyorum. Görüşürüz. Uf. Kim yastığın üstüne yüzüstü düştü ve anında uyku, anında uykuya daldı.
Görev sonrası antrenmanlar birkaç gün sürdü. Birkaç gün daha sürdü. Sonra Alek'ten test günü geldi. Bu test neden ki? Onayınız yeterli değil mi? Bu bir gösteri. Bak herkes seni izlemeye geldi. Etrafta gerçekten bir sürü köpek balığı vardı. Hazır mısın? Seni yarışmadaki gibi yargılayacağım. Demek iki dalgayı iyi ayarlamak gerekiyor. En azından bir tanesine bin. Ama iyi dalgaları kaçırdığını görürsem puanlarını alırım. Bunu kıyıdan nasıl fark edeceğini merak ediyorum. Hazırım. Hadi bakalım, yapabilirsin Kim. Yüksek itibar Kim sıraya girdi. Yeteneklerime güveniyorum. Eğitim sırasında büyük ilerleme kaydettim. Ve işte dalga. Kız tereddüt etmeden tahtayı burnuyla kıyıya doğru çevirdi ve en iyi noktaya doğru kürek çekmeye başladı. Suyun düz tepesi tam teşekküllü bir dalgaya dönüşmeye başladı. Kim tahtanın burnunun aşağı doğru eğildiğini hissetti. Harika. Birkaç tane daha güçlü kürek yapın. Kürek çekmeyi bırak, tahtada tutun. Birkaç tane daha güçlü kürek. Tahtanın dalgasının tepesinde olmasına izin verdi. İnce bir hareketle kız tahtada durdu. Ağırlığını hafifçe kaydırdı. Tahtayı dalga boyunca yönlendirdi. Hız ve zevk onu yakaladı. Yuuu! Köpek balıkları ona tezahürat çığlıklarıyla cevap verdi. Alek ile ilişkiniz gelişti, köpek balıkları arasında itibarınız arttı. Beklenmedik bir şekilde iyi bir performanstı. Görünüşe göre eğitim işe yaradı ha? Yaradı mı? Bu harikaydı. Özellikle yeni başlayan biri için. Başarabileceğini biliyordum. Kim zayıf bir şekilde gülümsedi. Bu eğitimden daha fazla yordu. Ahbap köpek balıklarından ayrıldı ve Alek'i çok şüpheli bir bakışla bir kenara çekti. Bir şeyler oluyor gibi görünüyor. Böyle bir fırsatı kaçırmak aptalca olur. Dikkat çekmeden kız onları takip etti. Neyse ki kule yüzünden görünmüyordu ve rüzgar tam da onun tarafına doğru esiyordu. Yani kokusu gitmeyecek onlara. Kardeşim, geçen işe geri dönmeliyiz. Gerçekten işe geri dönmeliyiz. Yine malları mı bitti? Satıcının kulübesini bastılar. Alek çok pis küfür etti. Bu gerçekten bekleyemez mi? O yerde çok sık patla- parlamak tehlikelidir. Tabii bu işe bulaşmamış olsaydı garip olurdu. Geriye kalan tek şey tam olarak ne ve ne kadar karıştığını bulmak. Ahbap'ın sesi daha da titredi. Alek, lütfen bizimle yapacaklarını biliyorsun. Bizimle ne yapacaklarını biliyorsun eğer... Sesi titredi ve kesildi. Onlarla konuşacağım. Sen de iş için hazır ol. Sesler yaklaşmaya başladı. Gitmem gerekiyor. Kız dikkatlice bir kenara çekildi ve köpek balıklarının geri kalanına geri döndü. Tekrar hoş geldin. Meyve suyunu al, hak ediyorsun. Hava karardı ve sörfçüler dağılmaya başladı. Alek ana gruptan ayrıldı ve bir yerlere gitti. Neredeyse sen, ben de oraya. Nereye sen, ben de oraya. Özel bir şey olmasa bile en azından yürüyeceğim. Bunu kapamış mıydım? Evet, kapamışım.
Gözetleme derslerini hatırlamak kaldı. Kız Alek'in hızına uyum sağlamaya çalıştı ve yaklaşık otuz metre geride kaldı. Kalabalığa karıştı. En önemli şey ona bakmamak. Umarım bir şey öğrenebilirim. Yürüyüş sokaklarının parlak cepheleri çok hoş olmayan sokaklarla değişti. Güneş neredeyse battı fakat yalnız fenerler henüz açılmadı. Gizlenmek kolaylaştı ancak hedefi gözden kaçırmamak daha da zordu. Bir sonraki köşeye döndü. Kim sesleri duydu ve yavaşça daha yakınına yaklaştı. Nerede gizlenebilirim? Arabanın arkası, çöp kutusunun arkası, çöp kutusunun arkası olsun. Burada bir şey fark edeceğini sanmıyorum. Kız duvara yaslandı. Böylece çöp kutusunu kapattı. Bir noktada çok sık görünemeyiz. Bu çok tehlikeli. Mala ihtiyacımız var ve bizi buraya getiren sensin. Senin hatandı. Benim mi? Senin. O zaman malları ahbaba emanet etmeye karar verdin. Yani şimdi düzelt eğer istemiyorsan sonuçları... Yabancının ses tonu aşırı derecede tehditkar hale geldi. Hayal kırıklığına uğratma. Ve bitti. Evet. Bu bölümü de burada sonlandırdık arkadaşlar. Hiç itibar puanı alamadık bu bölüm. Çünkü yoktu ya da ben bulamadım. Bir dikkat aldık. on beş dikkat oldu. Geriye kaldı üç dikkat ve iki bölümümüz var. üç dikkat umarım toplarız. <laughs> Ya demiştim ya bu, bu oyunda her şey ucu ucuna yetiyor yani puanlar. Evet, bu bölüm de böyleydi. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Eğer ki beni Instagram'dan takip etme, etmek isterseniz aşağıda link bırakıyor olacağım. Ve videomu beğendiyseniz likelamayı unutmayın ve abone olursanız, bildirimleri açarsanız ne zaman video takip ettiğimi öğrenebilirsiniz. Hoşçakalın.